Doğurma Bayram. Gel bakayım. Gel bakayım, seni öldüreceğim.
Aa, aa.
Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim. Bayram nerede? Bayram nerede Kubilay? Sen niye buradasın? Bayram nerede?
Hatice bırak, bırak koptu kulağım. Kulağım koptu ya, sen bayramı ne yapacaksın? Bayram gelmese çocuk bire içeride mi kalacak? Aa!
Ay sakin ol çocuğum, sakin ol, çocuğun kulağını koparıyorsun.
Abla lütfen sakin olur musun? Ya Kubilay sen de çekil şuradan.
Ya kulağımı kurtarsam durur muyum burada? Aa!
Ay Bayram! Bayram nerede? Bayram nerede? Öldüreceğim ben, Bayram yok.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım ben bu manyakların arasına nasıl düştüm ya? Ulan Kaan Bozok, seninle tanıştığım güne lanet olsun.
Aa, ne diyor bu ayol?
Aa!
İğleniyor çocuğuma mı iğleniyorsun sen? Beddua mı ediyorsun benim çocuğuma? Bak senin öbür kulağını da ben yolarım. Seni kıl kuyruk seni. Aa!
Anneciğim sen sakin ol bir saniye bir dur.
Aa, beddua ediyor çocuğuma. Vallahi bak adamı yolarım ben. Çocuğuma bir şey söyleme. Vallahi benim çocuğuma laf söyleyeni yolarım ben, yolarım.
Ay Bayram! Ay Bayram! Bayram yok, Bayram yok.
Güvenlik, polis, kulağım.